Babiş!
Fistan!
İşte Pofu.
Üskürüm! Çilli!
Kıpır da burada.
Sakın Robi'yi unutma.
Mutlu Oyuncak Dükkanı.
Sözünde durmak.
Bu bip sesi.
Hmm, bu koku.
Tek bir şey işaret edebilir.
Pofu'nun maydanozlu poğaçalarını.
Bu ne güzel sürpriz Pofu. Hmm, nefis kokuyor. Yaşasın.
Bence de. Cici, hadi uyan. Kahvaltı saati.
<laughs> Soğutmadan kahvaltıya başlayalım öyleyse. Kıpır, sen şu çatalları götürür müsün? Çilli sen de bardakları. Ayşe sen de. Ayşe? Ha? Ayşe? Aa, günaydın Robi.
Ayşe yok mu? Bu saatte çoktan uyanmış olurdu. Ha? Ha? Tabii ya. Gidip poğaçalara haber vereyim. Bu sabah çalışmaya ne kadar erken başlamışsın. Poğaçalar pişti bile, kokusunu duymamışsın.
Günaydın. Ne zaman sabah olmuş?
Ne zaman mı sabah olmuş? Ee, sabah olunca. İyi ama sen ne zaman alt kata inip?
Çalışmaya bu sabah başladım Robi. Daha doğrusu dün geceden beri burada çalışıyorum. Hiç uyumadım.
Tüm gece burada mıydın? Hep çalıştın mı?
Evet, uçağın tamirini bitirmem gerekiyordu ve ben de...
Ama ne acelesi vardı canım? Biraz geç oynarlardı, uçakla olur biterdi.
Bugün bitireceğime söz vermiş olmasaydım güzel bir uyku çekmeyi ben de isterdim Robiciğim.
Ama peki ya poğaçalar?
Hı? Hı? Hı?
Maydanozlu ama. Aa, of, peki anladım. Verdiğin söz uyumana da poğaça yemene de izin vermiyor. Gülen gözleri nasıl da yorgundu. Esnemekten ağzı kocaman açıktı. Zavallıcık bütün gece çalışmış. Sanırsın küçülmüş, minicik kalmış.
Uykusuz kalmak neyse de poğaça yemeye gelememesi inanılmaz. Hem de maydanozlu.
Hiçbir söz poğaça yemeye engel olmamalı.
Vah benim canım kulaklarım. Neler duyuyorum böyle. Hiçbir söz uykudan daha değerli değildir. Ertesi gün solgun tüylerle dolaşmaktansa.
Sözünü tutmazsın daha iyi, öyle mi? Bu söylediklerinize inanamıyorum.
He?
Hı?
Uykuda söz vermek kadar önemli ama.
Poğaçalar da.
Hem bir kerecik sözünü tutmasan ne olur ki?
Tutmamış bile sayılmazsın zaten. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm. Senin öyle uykusuz, yorgun çalışmana gönlümüz razı olmadı.
Hmm, bir de şeye, benim güzel poğaçalarımı yememene razı olmadı gönlümüz.
Hı hı.
Harikasınız çocuklar.
Hmm.
O kadar acıkmıştım ki.
Hı?
Hmm, hmm, hmm. Nefis olmuş Pofu.
Hı?
Çok teşekkür ederim.
Ha.
Poğaçalarımı yiyip şu pervaneyi biraz sıkıştırdım mı tamam demektir.
Hı? Hı.
Hı? Hı? Hı?
Hı.
Merhaba.
Ha? Hı.
Çalışıyor, yaşasın.
Söz verdiğim gibi yetiştirdim. Arkadaşına oyuncağını geri verebilirsin Elif'ciğim.
Zaten istemeden yanlışlıkla bozmuştum oyuncağını. Üzülmesin diye hemen tamir ettirip geri getireceğime söz vermiştim. Sayende sözümü tutmuş olacağım.
İkimiz de sözümüzü tuttuk böylece. Al bakalım, uçağımız hazır.
Ha?
<laughs> Hmm.
Aa, bu oyuncaklar poğaça tabağı mı taşıyor?
Aa, şey, poğaçalar... ım, <laughs>
Ayşe Usta, inanamıyorum.
Aa, tabağı...
Tabağı oyuncakların üstüne koymuşsun.
ı,
Bunu yaptığına inanamıyorum. Bir yerleri kırılabilir ya da bozulabilirdi. İçimizde usta olan sensin ama neyse, yorgunluktan herhalde. <laughs>
<laughs> Biraz yorgun olduğum doğru. E, tamiri bitirdiğime göre yukarı çıkıp birkaç saat uyusam iyi olacak.
İyi fikir. Ha? <laughs> Ben de arkadaşımın uçağını geri götüreyim söz verdiğim gibi. <laughs> Hoşça kal Ayşe Usta. Çok teşekkür ederim.
Güle güle Elif.
Hmm.
Birkaç saat uyumak mı? Ama birazdan bahçede çadır kuracağız.
Hı hı. Bu büyük eğlenceyi kaçıracak mısın?
Önce uyku, sonra yemek, şimdi de eğlence. Bu söz verme işi de ne zormuş.
Hmm. Bazen zor olsa da yine de buna değer. Görmediniz mi Elif ne kadar mutlu oldu. Sözümü tuttuğum için ben de mutlu oldum.
Ama çadır kurarken eğlen... Of, peki tamam tamam, sana iyi uykular.
Eğlenceyi kaçıracağım için üzgünüm ama uyandığımda size bir çadır kampı hikayesi okuyabilirim, ne dersiniz?
Harika. Ben çok severim kamp hikayelerini.
Hmm.
Anlaştık. Öyleyse gidiyorum. Ama Pofu, o kadar yorgunum ki benim için masanın üstünü toplar mısın lütfen? Boyaların açık kalmaması
Hmm.
Hı.
gerekiyor, yoksa kuruyacak.
Hmm.
Tabii toplarım. Sen uyumana bak, merak etme.
Yine de çadırda oynamak gibisi yok. Keşke Ayşe de olsaydı. Ne kadar eğleneceğiz ama o kaçıracak. Niçin? Elif'e söz verdiği için.
Hı?
Niçin? Elif bir arkadaşına söz verdiği için.
Yakala.
Ha?
Hı?
Aa, tekerlek. Ha?
Ha.
Ha? Hı, hı. Ha? Ha? Hı.
Doğru ipi çektiğine emin misin?
E, başka ip yok ki.
Of! Bu iş için üç kişi gerekiyor demiştim. Hani Çilli de gelecekti.
Sabah yardım edeceğine söz vermişti. Ama şimdi nerede bilmiyorum. Aa, işte Çilli. Tam zamanında. Çilli, hey, bu taraftayım.
Çadırı kurmak yerine giymeye çalışıyorsunuz sanırım. <laughs> Yeni moda bu mu ha? <laughs>
Çadırı kurduktan sonra hatırlatırsan bu esprine kahkahalarla gülerim Çilli ama şimdi şu uçtan tutar mısın lütfen?
Hı?
Kalıp izlemek şey yani yardım etmek isterdim dostum ama üzgünüm, gitmeliyim. En sevdiğim çizgi film başlamak üzere.
Ama yardım edeceğine söz vermiştin.
Yardım sözü verdim evet ama kendi kendime çizgi film izleme sözü de verdim.
Ah, ah.
Yani sözümü tutmuyor gibi görünsem de aslında başka bir sözü tutuyorum değil mi?
Hı?
Ee, e,
Belki de kimseye söz vermemiş birini çağırmalısınız yardıma.
Hı? Aa. Ah.
hı?
He?
Hı? Kırık diş.
Kırık diş!
Ucuz atlattık.
Merak etme, bu fermuar çok sağlam. Kırık dişin şu komik patilerine bile dayanır. <laughs> Çadır kurmak sandığımdan da eğlenceliymiş. Tüm gün burada oynayabiliriz.
Çadır eğlencene bensiz devam edeceksin Kıpırcığım. Çünkü birazdan gitmem gerekiyor. Robi'ye Serender'de birlikte kitap okumak için söz verdim.
Evet ama bu söz çadırda bu kadar eğlenmeden önceydi. <laughs>
Hı? Kıpır.
Söz verdiysen ne olmuş yani?
Hı?
Mesela ben de şu an Maviş'le puzzle yapıyor olacaktım ama buradayım.
Kıpır.
Ne yani? Bu çadırı bırakıp gidecek misin?
Evet, tam da söz verdiğim gibi. Hı? Robi, söz vermiştin.
Hmm. <laughs>
Madem tutmayacaksın, o zaman neden?
Ha?
Düşündükçe kızıyorum.
Merhaba Fistan. Kim neyi tutmadı? Bir şey mi düşürdün?
Merhaba Ayşe ve merhaba sözünü tutmayan oyuncaklar dükkanı.
Hmm, sanırım anlamaya başlıyorum.
Bense hiç anlayamıyorum. Kimse verdiği sözü tutmak için çaba göstermiyor. Hatta onlara göre söz vermenin hiçbir önemi yok.
Belki de sözünü tutmanın ne kadar önemli olduğunun farkında değiller sadece. Verdiğin sözü tuttuğunda kendini ne kadar iyi hissettiğini onlara anlatırsak fikirleri değişebilir.
Haklı olabilirsin. Hmm, bunu birlikte yapabiliriz. Sen ve ben. Var mısın?
<laughs> Varım. Hikaye okuduktan sonra hep birlikte bunu konuşalım. Sözüm söz. <laughs>
<laughs>
Hikaye okuma saati geldi. Çadıra ara veriyoruz.
Çizgi filmin en heyecanlı yeriydi ama kitap okumayı da kaçıramazdım değil mi?
Ha, tekerleği yuvarlarken işte böyle koşacaksın.
Ve en hızlandığın anda elinden bırakacaksın. Fiu!
Çok eğlenceliydi. Hikayeden sonra biraz da bahçede yuvarlayalım.
Başladı mı? Kaçırmadım değil mi?
Hayır Maviş, başlamadı. Çünkü Ayşe ve Fistan ortalarda yok.
Hiç böyle yapmazlardı. Ben gidip Serenlere bakacağım. Belki oradadırlar.
Olacak şey değil. Hem hepimizi çağır hem de kendi gelme. En sevdiğim çizgi filmimi bıraktım da geldim ben.
Ben de puzzle'ımı.
Çadırımı bıraktım ben de. Hmm.
Sözleştik ve sözümüzde durup hepimiz geldik. Ama onlar yok. Hiç yakıştıramadım doğrusu. Verdiği sözü tutmanın ne kadar önemli olduğunu bilmiyor mu Ayşe ve Fistan canım?
Bir şey yapmaya söz verdiysen onu yaparsın.
Böylece söz verdiğin arkadaşların da mutlu olur.
Tabii ki. Söz verip de tutmamak çok kırıcı olabilir.
Zaten arkadaşlarının sana güvenmesi de buna bağlıdır.
Haklısınız çocuklar. Sözünü tutmak gerçekten çok önemli bir şeydir.
Sizi beklettik, affedersiniz. Ben her yerde Robi'yi aradığım için biraz geciktim.
Ben şey tekerlekle yuvar...
Ben de kurumak üzere olan boyaların kapağını kapatmalıydım. İşim biraz uzadı.
Ha?
Hmm.
E, boyaları ben e, ama... E...
Hem söz verdin hem de boyaları öylece bıraktın mı yani? Ee, zaten Çilli de çadır yapmaya yardıma gelmedi.
İyi de sen de puzzle yapmaya gelmedin. Hı.
Evet ama sen de gelmedin.
O gelmedi ama sen de Maviş'i yalnız bıraktın.
Robi de Fistan'a verdiği sözü tutmadı.
Ama Pofu da boyaları kapatmadı.
Gördün mü bak, senin tekerleğin yüzünden geç kalınmış.
Asıl çadır yüzünden.
Robi gelseydi böyle olmazdı.
Sen de puzzle yapsaydın o zaman. Aa, o, eyvah, dondurmalar eriyip gittiler. Of, baksanıza hiçbirimiz sözümüzde durmadığımız için dondurma da yiyemiyoruz şimdi.
Her zaman dediğim gibi sözünde durmak arkadaşlıklar ve dondurmalar için çok ama çok önemlidir.
Gördün mü bak, sadece fark etmeleri yetecek demiştim.
Belli ki artık herkes daha dikkatli olacak. Bu dondurmalar işe yaradı. Yiyememiş olsak da. <laughs>